Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte bir tane oyun oynuyoruz. Oyunun adını unuttum. Ee, aşağıda zaten yazıyor oyunun adı. Şöyle silah mermisini değiştir. Şimdi arkadaşlar bu savaş oyunu. Hemen gidelim. Şunlar benim kankilerim. Ee, öbürleri de e, öbürlerinin hepsi arkadaşlar. Onlar kötü. Onları öldüreceğiz. Ben hemen şuraya saklan saklan. Çok çabuk kötüler geliyor.
Four shooters straight ahead.
Arkadaşlar hemen şöyle.
Keep it down, Pac.
Geldiniz mi kankiler? Gelmişler. Saklan saklan. Bir dakika. Şöyle çık yukarı. Salağın yüzünden geçelim. Bak. Sessiz olmaya çalışıyorum.
Got your six, Recker. Take him out.
Gelin lan.
Neyle yapmış senin malzemesi ne?
Arkadaşlar gelmiyorlar. Heh, geldiler. Gelin lan, Allah ateş ediyorlar. Vuramıyorum ki. Neredeler? Dürbünü yapayım ha. Çık lan. Sen roket atarsan ben de roket atarım. Roket nerede? Ha. Arkadaşlar vuruyor.
Kerem kapat, ışığı kapat, ışık görünüyor. Işık yankı yapıyor sana, kapatsana.
Arkadaşlar şöyle. Lan oğlum mermiyi değiştir salak. Arkadaşlar öleceğiz. Vurmayın. Oo patladı, güzel patladı. Lan vuramıyorum ki, neredesiniz? Bir dakika. Vurma vurma. Lütfen vurma abi. Tamam kralsın kralsın. Vurma lan salak. Ne yapıyorsun lan? Bu bana benziyor. Tipe bak tipe. Eğilmişsin orada bekliyorsun. Seni vuramayacağım sandım.
Recker, nice shot!
Başka kaldı mı kalmış?
They're closing in on us.
İsmail Sarar
Relocate,
Aldı. Öyle galiba o da baharatlı karbonhidratlı
Ben ölüyorum. Öleceğiz arkadaşlar. Galiba. Son bir tane kaldı. Şunu öldürelim ya. Şunu öldürürsek rahatlayacağım ya. Ama iki tane. Öf.
Rounds close! Rounds close!
Hadi ya. Ya bu, bu şerefsizler hiç vurmuyor.
Get out of there!
Heh. Yeter be. Zıkkımın kökü yaptınız.
I'm in position, all set.
Yanlış dedim. Zıkkımın kökü ne alaka? Yani aç kaldım. Ciğerimi soğuttunuz be. Hızlı. Ben şuraya saklan. Buradan daha iyi vurun. Oha, helikopter. Helikopter geçiyor. O helikopter bizim mi lan? Yoksa kötülerin mi? Galiba kötülerin.
Alo.
Bir dakika arkadaşlar ben.
Ne yapayım anneciğim?
Lan kaçıyor. Birisi şurada kaldı. Şöyle. Arkadaşlar. Marshall'ın yanına gel.
I'll cover your advance. Just send me targets.
Hadi lan. Ne oldu? Heh.
Thanks, Firebird. Got that record?
Allah geldiler.
Heads down!
Bismillah. İli ili. Neredesiniz lan? Neredeler? Arkadaşlar neredeler? Ha, buradalar.
Okay, standing by for targets.
Allah cezanı. Allah cezanı, koş koş koş. Saklan saklan. Oğlum lastikleri bulmayın lütfen.
Ready to engage. Give me a target.
Recker, watch out!
Çık. Allah, öleceğim öleceğim öleceğim. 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 Sıçtık.
Ready for targets.
Şuraya saklan ha.
Okay, give us your targets.
Öleceğim arkadaşlar.
Şuraya gidelim. Open aç. Ne silahları varmış. Şu güzeldi ya. Ama alamıyoruz. Tamam bunu alalım.
Okay, give us your target. Ready to engage. Give me a target.
Sıçtık lan biz. Oğlum keşke başka silah alabilsem. Başka silah nasıl alamıyorum ya? Vallahi inanılmaz bir şey.
Okay, standing by for targets.
Kanki oraya gitmiş. Kanki geldim geldim geldim. Kanki kanki sıkıyorlar sıkıyorlar. Aa, çok güzel bir yer buldum. Heh. Burası bana göre özel.
Look out, grenade! Get down!
Ready for target.
Abi vurma. Vurmayın. Lan vurmayın. Ben de sap gibi niye vurmuyorum ki?
Ready for targets.
Vurayım. Kankiler. Okey, buradan vuramazlar.
Ready to engage.
Vurmayın lan. Arkadaşlar geriye gidemiyorum. Tamam. Geriye gidemiyorum. Arkadaşlar en sonunda öleceğim. Bu kadar dayandım ya.
Okay, give us your target.
Her an ölebilirim. Her an. Her an. Oh. Vallahi billahi ölmedim. Billahi ölmedim. Arkadaşlar. Gelin lan.
Ready to engage. Give me a target.
Oğlum o kadar çok gelmeyin adamsınız. Adamsınız teker teker sıkın lan. Aa ben de sapım. Teker teker sıkın. Adamsınız tamam.
Okay, standing by for targets.
Siz hiçbir zaman adam olmayacaksınız. Siz banka soydunuz. Var mı lan daha? Var mı lan? Daha var mı? Ben yine de şuraya geçeyim, ne olur ne olmaz.
Ready for targets.
Belki vardır.
Var mı lan başka? Kankiler başka var mı?
Ready to engage. Give me a target.
Var mıymış lan başka? Hemen kankiler. Kankiler geliyor mu ya?
Okay, standing by for targets.
Lan ne oluyor? Ama bir tane daha çatışma çıkacak. Ama buraya ben geldim ilk önce lan.
Move, move, move!
Okay, give us your targets.
Arkadaş. Aa, aa, aa.
Get off me!
Sıçtık.
Hit the ground!
Ready to engage.
Allah.
That's it, give it to him! We got one!
Okay, standing by for targets.
Neredesiniz lan?
Ready to engage.
Oh my god. Oh my god. Neredesiniz lan?
Okay, give us your targets.
Ne lan? Ben çok iyi silah kullanıyorum. Allah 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 Allah, vurma vurma. Tam vurma abi. Vurma. Neredesiniz lan? Silahı değiştiriyorum ben. Bu roket. Ne?
Ready for targets.
Allah vuruyor vuruyor vuruyor. Lan lan lan. Oğlum canım az. Lan canım az. Lazeri kapat abi. Bir dakika lazer. Lazeri kapat lazeri. Hatta aç lazeri abi. Lazer.
Ready to engage.
Heh.
Give me a target.
They're on you, Wrecker!
Neredesin lan? He orada. Anam gelmiyor ki denge. Of tam götünden vurdum.
Okay, give us your targets.
Just get close! Here, get some!
Ready for targets.
Onun benimkinin mermisi bitti.
Ama ama bunlar. Başka silahım yok.
Ready to engage. Give me a target.
Kankiler ben ne yapacağım lan? Arkadaşlar mermim bitti. Bir dakika, o zaman şunu yapacağız.
Ready to engage.
Bunun mermisi inşallah bitmemiştir. Kıl payı vuracağım. Sen galiba hiç Osmanlı tokadını yemedin.
Okay, standing by for targets.
Senin kadar bizim roket atam, bizim roketimiz var derken neredesin?
Okay, give us your targets.
Nereye gidiyorsun lan? Gel lan adam, sen buraya gel. Şerefsiz.
Ready for targets.
Şerefsiz.
Ready to engage. Give me a target.
Sıçtık sıçtık. Sıçtık. Tek. Arkadaşlar canım bayağı bir gitti. Oğlum canım bayağı bir gitti.
Ready to engage.
İnanılmaz ya. Abi. Sıçtım lan ben. Oğlum buraya yaktınız. Allah cezanı patlayacak. Allah Allah, eğil eğil eğil. Eğil lan eğil.
Standing by for targets.
Karakter eğil. Öldüm arkadaşlar. Bir dakika, oyuna tekrar başlayalım. Arkadaşlar oyuna tekrar başladık. Sakın. Helikopter. Kankiler gelin şuraya gidiyoruz. Lan oğlum nereden gideceğiz? Gel.
Okay.
Gel Abdullah. Bunun adı Abdullah arkadaşlar.
I'll cover your advance. Just send me targets.
Abdullah saklan saklan. Sen tek tek. Sen çok iyi kullanıyorsun silah. Abdullah sakın ölme. Oğlum ben bunları zor yaptım ya.
Allah Allah Allah. Eğilerek git, eğilerek.
Okay, standing by for targets.
Arkadaşlar şöyle. Heh, bu silah. Bu silah. Heh.
Ready to engage.
Oo, arkadaşlar bu güzel silahmış yeni. Oğlum çık ya.
Ready to engage. Give me a target.
Ya arkadaşlar. Koş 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 koş. İnşallah duvar kırılmaz, hadi bakalım.
Okay, give us a target.
Tankı soyan şerefsizler. Gelin lan buraya. Allah! Ya Rabbi! Şey, şeytan diyor. Git Osmanlı tokadını çak. Alçak herifler. Arkadaşlar bu da son. Arkadaşlar başladı. Of! Anam!
Okay, standing by for targets.
Oğlum ben nereye ateş ediyorum lan? Neyse arkadaşlar, e, videomuzun sonuna gelelim. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Ve e,
There she is!
Be advised, I'm reading multiple heat signatures ahead.
ve bay bay.
Any chance of assistance?
I'll cover your advance. Send me targets.
Alfa, alfabe kadar boyunuz var. Alfabe ne alakaysa. Gelin lan!